Kazan Judo Grand Slam turnuvası ikinci gününde mükemmel maçlara sahne oldu. Erkekler yetmiş üç kilo altı kategorisinde iki Rus judoka Mahmatbek Mahmatbekov ve Ayup Hazaliyev karşı karşıya geldi. Mahmatbekov mükemmel bir kontra atakla rakibini mağlup etti. Madalyaları Tataristan Cumhurbaşkanı Rustam Minnikhanov takdim etti.
Ну, дзюдо это как бы есть уже семья.
Judo benim için bir aile gibi.
Круглый год на сборах.
Rakibimle bütün bir yıl beraber antrenman yaptık. Onunla iki kardeş gibiyiz.
Можно себя братьями называть и с кем-то уже более близко.
Finalde takım arkadaşım Ayup Hazaliyev ile karşılaştım.
Самый мой же, да, Аюб Хажалиев э, был со мной в финале.
Turnuvadan önce beraber hazırlandık. Heyecanı beraber yaşadık ve finale beraber çıktık.
Вместе до этого турнира вместе жили, вместе готовились, как бы вышли вместе в финал. И, ну, для меня это не
Sonunda kimin kazanacağının önemli olmadığında hemfikiriz.
ничего не кто выиграет, кто проиграет.
Biz arkadaşız.
Мы просто вышли, отборолись, и так получилось, что выиграл я, и ничего такого особенного.
Masters ve Tiflis'teki Grand Slam turnuvalarında gümüş madalya alan Madina Taymazova eleme maçlarında üst üste başarıya uzandı. Taymazova finalde Almanya adına yarışan Giovanna Scoccimarro ile nefes kesici bir maç gerçekleştirdi. Rus judoka başarılı bir teknikle tatamide rakibini kontrol altına aldı ve nihayetinde altın madalya kazandı.
Это очередной турнир Гранд-шлем. Конечно,
Burada Grand Slam turnuvasına katılmak benim için mükemmel bir tecrübe.
ну и как.
Bu bizim olimpiyat oyunlarına hazırlanmamıza ve judo tekniklerimizi iyileştirmemize yardımcı oluyor. Erkekler seksen bir kilo altında ise altın madalyayı Macar judoka Attila Ungvari kazandı. Rus judoka Alan Kubetsov ile karşılaşan Ungvari, Vazari'ye giden hızlı bir kuçu hamlesi yaptı. Bu madalya Macar judokanın ilk Grand Slam altın madalyası. Kadınlar altmış üç kilo altı kategorisinde ise Polonyalı Agata Ozdoba-Blah, Brezilyalı Ketlen Quadros'u Kuichi hamlesiyle alt etti. Turnuvanın ikinci gününde de Rus judokalar seyircilere judo şöleni yaşattı. Dünyanın birçok yerinden judokaların bir araya geldiği Kazan Judo Grand Slam turnuvası dünya judo turunun en heyecanlı duraklarından bir tanesi.